Görme engelliler için iPhone. Dijital dünyayı keşfedin. Görme Engelli'nin Apple Dünyası. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edip beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.
Merhabalar, Görme Engelli'nin Apple Dünyası'nın siz değerli takipçileri. Yepyeni bir anlatımla daha karşınızdayım. Umarım görüşmeyeli herkes iyidir, keyifler yerindedir. Tüm sesimin ulaştığı takipçilerimize kocaman kucak dolusu selamlar, sevgiler. Değerli takipçilerimiz, bu anlatımımda size Telegram'daki gruplardan, kanallardan nasıl kitap alabiliriz, nasıl indirebiliriz bunu anlatmaya çalışacağım. Hazırsanız geçelim anlatımımıza.
Telegram. Telegram. Arşivlenmiş sohbetler. 3 okunmamış mesaj. Gizle.
Şimdi değerli takipçilerimiz, bazı çoğu kitaplara ulaşamıyoruz. İşte kitaba tıkladığımız zaman bu içerik için ön izleme yok gibi bir uyarı alıyoruz. Ama aslında kitabı alabiliyoruz. Bunun bir püf noktası var. Şimdi öncelikle
Arşivler. Sesli kitap. 2 ok. Sesli edebiyat. Sesli kütüphanemiz. 1 okunmamış.
mesela buraya girdim.
Kütüphanemiz. Tüm kanalları. Dosya. Nami alt çizgi Arda Koç alt çizgi modern alt çizgi Çin alt çizgi dili alt çizgi seyahat alt çizgi ve alt çizgi konuşma alt çizgi. Mesaj menüsünü aç.
Şimdi hangi kitabı indirecekseniz, alacaksanız bir parmakla aşağı yukarı çekiyorsunuz, mesaj menüsünü duyuyorsunuz.
Dosya. Nami alt çizgi Arda Koç mesaj menüsünü aç.
Bakın, tıklıyorum. Karşımıza bir pencere açılıyor.
Yanıtla. Düğme. Bağlantıyı kopyala. İlet. Düğme. Bildir. Düğme. Sil. Düğme. Seç. Düğme.
Seç diyoruz.
Dosya. Nami alt çizgi paylaş. Paylaş. Açılır pencere. Kapat. Düğme. TM. Bir belge ve bir bağlantı.
Evet, bu şekilde kitabı alamayız.
TM. Kapat. Düğme.
Kapat diyorum.
Dosya. Nami alt çizgi Arda Koç alt çizgi modern alt çizgi İngiliz alt çizgi dili alt çizgi seyahat alt çizgi ve alt.
Üzerine tıklıyorum.
Nami alt çizgi Arda Koç alt çizgi modern alt çizgi İngiliz alt çizgi dili alt çizgi seyahat alt çizgi ve alt çizgi konuşma alt çizgi kılavuzu alt çizgi 4. PDF. Eylemler menüsü. Düğme.
Bakın, bu işlemi yaptım. Bu kitabı alabileceğim şimdi.
Görüntü. Paylaş. Düğme. Nami alt çizgi Arda Koç alt açılır kay. Kapat. Düğme. PDF belgesi 4 MB.
Evet, gördüğünüz gibi.
Kapat. Düğme. AirDrop. Mesajlar. Mail. WhatsApp. Düğme.
Bu şekilde istediğiniz yerde paylaşabilirsiniz.
Mail. Düğme. Açılır pencereyi kapat. Düşey sarma çubuğu. Bitti. Düğme.
Bitti diyorum.
Geri, düğme. Geri.
Geri çıkıyorum buradan.
Kütüphanemiz. Mesaj, çerçeveli resim, kırmızı elma, geri, düğme. Geri.
Mutlaka ve mutlaka metin kitaplarınızda bu işlemi gerçekleştirin. Önce kitabın üzerine bir parmakla mesaj menüsü deyin, seçi bulun, paylaş deyin. Daha sonra benim yaptığım işlem gibi geri gidin, kitabın üzerine tıklayın, kitabı alabilirsiniz. Bu çok önemli. Bunu yapmanızı öneririm. Ben bu şekilde alıyorum kitapları. Yani kitabın üzerine tıkladığımız zaman başta da dediğim gibi bu içeriğe ulaşılamıyor. İşte bunun için kullanılacak ön izleme yok gibi uyarılar almayın.
Arşivlenmiş sohbetler, arşivlen, kütüphanemiz, mesaj, sesli kitap, 2 o, sesli edebiyat, mesaj, çerçeve, sesli
Şimdi size ses dosyalarını nasıl alabileceğiz?
müzik mesajı, Üstün Dökmen anne babayı istismar, talepkar ve öfkeli gençler, Turan Günay, müzik mesajı, Üstün Dökmen anne babayı istismar, talepkar ve öfkeli gençler, Turan Günay tarafından süre, 3 saat 56 dakika 56 saat, mesaj menüsünü aç.
Yine bir parmakla yukarıya çektim.
Bağlan menüsünü yanıtla. Dosyalara kaydet, düğme.
Dosyalara kaydet.
Dosyalara kaydet.
Tıklıyorum. Kitabın inmesini bekliyoruz. Bizi dosyalarımıza atacak.
Göz at, geri düğmesi.
Evet.
Göz at, geri düğmesi.
Şimdi benim bu iPhone konumumda hangi konuma kaydetmek isterseniz
Göz at, geri düğmesi. Göz at, geri düğmesi. Göz at. Shortcuts, düğme, konumlar. iCloud Drive, düğme.
ben iCloud Drive'a kaydetmek istiyorum.
Pınar Kür, düşman, uyumak, sesli, kaydet, düğme.
Sağ üstten kaydet diyorum.
Kaydet.
Ve işlem bu kadar.
Dosyalar. Dosyalar, fazlası, Turan Günay, Üstün Dökmen anne babayı istismar eğik çizgi talepkar ve öfkeli gençler, ses, 15, 50, yukarı ok 96,6 MB.
Evet. Bu şekilde değerli takipçilerimiz, kitaplarınızı rahatlıkla Telegram'dan indirebilirsiniz. Umarım faydalı, anlaşılır bir anlatım olmuştur. Beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Videolarımızı beğenmeyi, faydalı buluyorsanız çevrenizle paylaşmayı, halen kanalımıza abone olmamışsanız abone olmayı, bu tarz içeriklerden anında haberdar olabilmek için bildirim zil seslerinizi aktif etmeyi unutmayın. Yepyeni bir anlatımda görüşmek, buluşmak dileğiyle.
Turan Günay, Üstün Dökmen anne babayı istismar eğik çizgi talepkar ve öfkeli gençler, ses, 15, 50, yukarı.
Hoşça kalın, esen kalın, kendinize çok iyi bakın.